Trabzonlu bir vatandaşın tamamen kendi imkanlarıyla tasarladığı Zigana isimli el yapımı cabrio araç, gördüğü ilginin ardından engele takıldı. Basına yansıyan haberlerin ardından Yomra İlçe Jandarma Komutanlığı'na çağrılan şahıs hakkında tutanak tutularak aracın trafikte görülmesi durumunda idari para cezası uygulanacağı ve araca el konulacağı bildirildi.
Trabzon Yomra jandarması beni aradı. Bize kadar gelir misin dedi. Dedim komutanım ne için? Dedi ya dedi senin bir medyaya düşen bir araban var dedi. Bizi aradılar dedi. Buraya gelebilir misin dedi. 4'te gel dedi. Ben de arabam bulduk bir arkadaşın arabasıyla beraber gittik. İki de oradaydı. Neyse arkadaşlar o beni çağıran memur bey de şeyde devriyeydi herhalde. Neyse başkası bizim şey ifademizi aldı. Kesin dedi sen karayoluna çıkmaman lazım. Çıkarsan arabanı alırız dedi. Haklı olarak. Ben de şimdi zaten karayolda benim işim yok. Ya ben görsel olarak bir gittim döndüm. Bir anda yasak olmaz yani bu. Ben çağırırsın beni yanına. Ya biz yani çok az bulunan insanlarız biz. Öyle hemen beni böyle kısıtlamaya götürmeye gerek yok. Emek verdik. Biz bundan bile ben Türkiye temsil ettim bundan İstanbul Formula'da. Yani gitmiş olduğum orada bir görsel olarak bir asfalttan biraz yani her zaman ben asfalta zaten çıktığım yok. Ben köy yollarında benim başka bir köyde de yerim var. Oraya gidiyorum, fındık bahçem var. Burada var. 3-5 yerde parçam var. Traktör aldım, traktörle gidemedim. Çünkü sallaması çok, şeysi yok. Aksesuarı yok. Şey gibi. Onu da satılığa çıkardım. Şimdi bunu römorkla bile bunu iş yapıyorum ben. Bu da bir patpattı yani. Bugün ülkenin her tarafında bu gibi patpatlar var. Sadece ben değilim. Yani onlar gidiyor da ben niye gitmeyeyim? Yola da çıkarlar icabında. Ben onların şikayetçi değilim onlardan. Onlardan gurur duyuyorum. Çünkü onlar bir tarımın bir parçası onlar. Ben de tarım sayılırım. Yani beni kısıtlamanın bir şey ifade edemedim ya. Yani dokunsan ağlayacağım ya. Vallahi billahi ağlayacağım. Tutanak cebimde ya. Tutanak tuttular tabii. Ya biz adam öldürmedik, adam bir yere soymadık, bir şey çarpmadık yani ya. Ben bundan Türkiye'mi temsil eden insanım ya. Yani çağır bir yanına, biz bir vatandaşız ya, köylüyüz biz ya. Hani köylü milletin efendisiydi ya. Ben kafayı yiyeceğim, ya bunu yakacağım ya satacağım. Ya da toprağa gömeceğim. Ben yapar yani kafamda bunlar var. Trafikle bir işim yok. Buna ihtiyacım da yok ama yük götürüyorum bundan. Ben çalı çırpı götürüyorum. Yani bunu bazı arkadaşlarımız var burada kafası çalışanlar. Bu yüzden bunlar şeylerini kırdılar ya. Yaptıkları emekleri ya. Yani valim bana bir tolerans tanıması lazım. Valimi seviyorum. Yani İçişleri Bakanımdan, Cumhurbaşkanımdan yardım bekliyorum.
Çağır beni yanına. Elini öpeyim. Oturalım bir çay içelim. Yani ben de vatandaşım ya. Emek verdik o kadar ya. Tamam. Emek diyebilirsin ki benim için mi verdin? Değil. Bu bir heves. Yani kaza yapmak için Allah vermiyor. Uçak bile havadan geçen düşüyor. Yoldan geçen ayağın takılıyor, vuruyorsun yere, beyin kanamasına gidiyorsun. Kimin nerede öleceği belli değil. Benim şimdiye kadar bir sinek dahi ezdiğim yok ya. Hiçbir olaya karıştığım yok.